Hocam, Risaleleri Arapçaya tercüme ederken muhakkak karşılaştığınız bazı güçlükler olmuştur. Risale-i Nur'u bir tefsir olarak tercüme noktasından bize fikirlerinizi özetleyebilir misiniz?
Biz 79'da başladık tercümeye, 1979. 1990-91'de ancak bitti. 11-12 sene harp seneleri, İran-Irak Savaşı, ondan sonra Amerika Savaşı. Risale-i Nur'da mustalahat var, terimler var dediğimiz, şer'i terimler var, mantıki terimler var, usulü terimler var. Bunları bulmak, hadisler var, bunların kaynağını bulmak. Sonra bizzat Risale-i Nur'un kendine mahsus bir üslubu var. Yani diğer Türkçelerden, diğer konulardan farklı bir üslubu var ustadın. İnsan okudukça ona aşina oluyor. Ondan sonra o üslup Arapçaya dökmekçi yani aslında Allah'ın yardımıyla oluyor. Yoksa kolay bir şey değil. Yani bu benim hünerim değil. Allah'ın yardımıdır. %100 Allah'ın yardımıdır. Ama bu Allah'ın yardımının içinde tabii dünyevi şeyler de oluyor. Yani öyle yardım, semadan inen bir yardım değil de ama Allah Subhanahu Teala bakıyorsun, birisi çıkıyor diyor hocam sana yardımcı olum gramer yönünde. Birisi çıkıyor diyor sana yardımcı olum müsveddeleri ben temize çekerim. Birisi çıkıyor ben hadislere yardımcı olurum. Hadislere kaynağını birisi çıkıyor oradaki olan şahıs isimleri veya meselelerin onlara dipnotlar koymak istiyor. İlâ ahirihi sanki kader ilahi öyle bizim istediğimizden daha güzel, daha profesyonel bir hayat kuruyor. Yani biz kurmamış o hayatı ve düşünemeyiz o hayatı. Ama birisi Kerkük'te, birisi Musul'da, birisi Erbil'de, birisi Bağdat'ta, birisi diğer yerlerde, her birisinden herkes kendi yerinden vazifesini yapıyor. Ben tercüme ettikten sonra temize çekenler çekiyor, o yapanlar yapıyor. Hadisiz öyle muazzam bir süre içinde geçiyordu. Ama bunun baştan sona yani Allah'ın Subhanahu Teala yardımı, bir de Risale-i Nur'a olan sevgi ve ne diyeyim yani aşk derecesinde bir sevgi. O bırakıyor insan o zamanlar, o harp var, sıkıntı var, korku var. Saddam'ın dönemi, her şeyden korkuyorsun. Çocukları harbe götürdüler, bizleri aldılar. İlahir. Ama yine o şey, o şevk, o aczimiz, fakrımızla Allah'a Subhanahu Teala yöneldiğimiz zaman o şevk devam ediyor. Allah'ın fazlı.
Peki İhsan Hocam, tercümelerde malum çok yeni çalışmalar başlıyor. Dünyanın her tarafında Risale-i Nur'a bir teveccüh var. Bu eserlerin sıhhatli bir şekilde tercüme edilebilebilmesi için bu konuda siz bize neler söylersiniz?
Vallahi ben tabii bir şey söyleyecek halim yok. Çünkü nasihat edecek de halim yok. Ama Risale-i Nur, çünkü Üstad Hazretleri diyor, Kur'an'a bağlıdır. Kur'an da Arş-ı Azam'a bağlıdır. Yani bu iş ihlastan olmazsa tutmaz. İstediğin kadar para dök, istediğin kadar profesyonel insanlar, mütercimler getir. En iyi mütercimleri getir, en iyi paranı dök ama netice devam etmez. Devamı onun çekirdeğinde olan Allah'ın Subhanahu Teala lütfu ve ihlas. O ihlas nereden geliyor? Aslında bizde o ihlas yok ama Allah Subhanahu Teala bizde o aciz fakrımızı bildiğimiz için çaresiz olarak Allah'a devamlı yalvarmak, devamlı dua etmek, devamlı ondan medet istemek, Allah da gönderiyor. İstediği şekilde gönderiyor. Velhamdülillah şimdi Arapça tercümeleri öyle oldu ki yani ben Fas'tan tut Malezya'ya kadar kaç defa gittim. Kaç defa yüksek edebiyatçılardan oturdum, kalktım. Hepsi, birisi değil, hepsi çok güzel tercümedir. Nereden sana bu Arapça? Nasıl olur? Ben de anlatıyorum ya, ben bir biyoloji hocasıyım. Ben Allah Allah, olmaz öyle bir şey. Vallahi öyledir. Yani ben yok işte. Allah Subhanahu Teala nasıl bir çekirdekten bir muazzam bir incir ağacı yaratıyor. Bizden de bizim aczimizden, fakrımıza bu gibi şeyler çıkıyor. Ya bu olmaz, bu çok yüksek bir Arapça, çok şiirsel gidiyor, çok selasetli gidiyor, akıcıdır falandır. Her birisi bir güzel üslupla, hatta bazıları kitaplarında yazdı. Bazıları bana söylüyor. Ben anlattığım zaman ki biz işte aciz fakrımız falan olmaz diyor. Sen tevazu ediyorsun. Vallahi sonra tevazu etmiyorum. İşte Allah'ın fazlıdır. Ben ne yapayım? Onun için elhamdülillah güzel bir şey gördü. Ve inşallah devam eder. Allah o ihlası versin bize. Devam etsin. O kadar. Benim dediğim bütün kardeşlerin öyle bir teveccühü oldu elhamdülillah Risale-i Nur'lara. Bütün dünya çapında görüyoruz. İşte bugün toplantılarda da gördük ama yani bunun başında ihlası bilmek ve aczini, insan fakrını, Allah'ın Subhanahu Teala sonsuz kudreti ve rahmetine sığınmak kapılar açar. Kapılar açılmadığı kapılar açar. Çok muazzam kapılar açar. Hatır hayalde olmayan kapılar açar. Onun için biz onu unuttuğumuz zaman ben kudretim var, yaparım, bilirim, ben işte hocayım, ben öyle, o zaman tutmuyor, olmuyor. Yani ben nerede, o muazzam alimler nerede, o Onlar hepsi yapamadılar. Hatta ustadın talebelerinden Ahmet Ramazan diyor, ben gittim Mustafa Sabri'ye dedim, Şeyh İslam Mısır'dayken, Zahid-i Kevseri'ye dedim, Mustafa Bakof ona dedim, hepsine dedim. Kimse yanaşmadı bu işe. İşte geliyor iş, dayanıyor İhsan Kasım gibi bir zayıfa. Ama Allah Subhanahu Teala bir muazzam bir ağaç yaratıyor. Öyle oluyor. Ne yapayım?
Bu Risale-i Nur Mütercimler Toplantısının mahiyeti hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir toplantının ehemmiyeti noktasından neler bize söyleyebilirsiniz?
Vallahi söyleyeceğim, dua ederiz. Allah devam ettirsin. Ve daha iyi periyodik şeklinde olursa, yani her sene olsun ama gitgide daha düzenli. Bu düzenliydi, güzeldi ama daha düzenli, daha derin, daha meseleleri daha yani masa üstünde koymak ve açmak ve çalışmak ve daha çok devletlerden gelmek. Bazıları geç yetişildi onlara, yetişemediler buna. Bazıları biz ulaşamadık onlara. Yani onlar da oldu. Ama önceden daha insan ihtiyat alsa, belli olsa tarihi belki daha çok katılım daha çok olurdu. Yani onları zannedersem %50, %70 çok problemler dile geldi. Yani bildiğimiz şeylerde. Ama inşallah bunlar yavaş yavaş çözülür ve tercüme işi daha hızlı olur. Ben aslında daha düşündüğüm belki de inşallah kısmet olur bir sanal bir site gibi veya bir grup gibi sanal bir toplantı olur. Bütün her zaman devamlı. Yani bir site olsa, onu tercüme sitesi, Risale-i Nur tercüme sitesi, bütün dünyanın tercümesiyle alakadar olsa, onlarla görüşmek, gelmek, gitmek veya işte e-mailden görüşmek kolay olur zaten, Skype'den. Bunlar devam etse çok meseleler daha hız kazanır inşallah. Yani bir kardeş uzun zaman düşünüyor, toparlıyor, ne zaman İstanbul'a gelecek bir soru soracak. Onun yerine ondan hemen mail atar, biz buradan cevabını verebiliriz. O bu daha güzel bir toparlanır da bu şeyler. Yani bizim eksikimiz onlar tamamlar, onların eksiklerini biz tamamlarız. Allah Subhanahu Teala tevfik verir.